Blackpink'ten Lisa yeni solo müziğiyle geri döndü. Geri dönüş şarkısının Rockstar'ı 28 Haziran'da yayınladı ve hayranlarını heyecanlandırdı. Şarkının yayınlanmasından sadece birkaç gün sonra Lisa bu özel anı yeni bir dövmeyle ölümsüzleştirdi. Ünlü dövme sanatçısı Pargungi tarafından yönetilen 8P Tattoo kısa süre önce Instagram ve TikTok'ta en son tasarımları olan Rockstar kelimesinin bir kadının ön koluna zarif bir şekilde dövüldüğünü gösteren bir video paylaştı. Lisa'nın Pergungi ile geçmişi ve Aralık 2023 ile Mart 2024 arasındaki önceki fotoğrafları göz önüne alındığında hayranlar bu yeni dövmenin Lisa'ya ait olduğunu düşünüyor. Bu Lisa'nın dövme dünyasına ilk girişi değil. Şu anda hepsi 2023'te satın alınan bir hiç, bir çiçek ve yarım bir kelebeğe sahip. Bunların yanı sıra bu yılın başlarında ortaya çıkardığı Aloud dövmesi de bulunuyor. Dövmeleri zar zor fark edilen çizgi sanatı ve tercih ettiği minimalist tarzın ortak bir temasını paylaşıyor. Hayranlar Lisa'nın son dövmesine olan hayranlıklarını sosyal medyada dile getirdi. Vücut sanatına minimalist bir yaklaşım getiren sanatçının kariyerindeki önemli anları dövmelerle anmasını çok dokunaklı buldular. Dövmeleri her zaman çok narin ve anlamlı, başarılarını kutlamasını seviyorum. Bir hayran bir yorum yaptı ve bir diğeri ise Lisa'nın yeni Rockstar dövmesi mükemmel, onun dönüşünden ne kadar gurur duyduğunu gösteriyor diye ekledi. Ancak 4 Temmuz'da A$AP Rocky, Nike ve Travis Scott gibi büyük sanatçıların ve markaların yöneticisi Gabriel Moses Instagram'da Blackpink'ten Lisa'yı intihal iddiasıyla kınadı. Netizenler daha önce Rockstar videosunun yönetmenin rapçi Travis Scott için kaydettiği ve neredeyse 31 Mart'ta yayınlanan The Fane müzik videosuna benzerliği konusunda endişelerini dile getirmişti. Bu Lisa'nın solo dönüşünden 3 ay önceydi. Yönetmen bir Instagram hikayesinde bu konuyu dikkatine sunduğu için tüm muhbirleri çok sevdiğini ifade etti. Ayrıca bir hayranın Lisa'nın şirketine gönderdiği e-postanın ekran görüntüsünü de yayınladı. Bir kadın sanatçı size itibar etmeden çalışmanızı taklit ediyor. Travis Scott'ın The Fane şarkısını dinlerdim. Blackpink'ten Lisa adlı kadın sanatçının The Fane müzik videosundan bir klibi pervasızca taklit ettiğini fark ettim dedi. Ayrıca kameranın sürekli Lisa ve dansçılarına odaklandığı ve The Fane müzik videosundaki üniformalı çocukların klibine benzer bir şekilde çekildiği söylenen sahne olan başka bir hikayeye Rockstar'ın bir fotoğrafını ekledi. Görünüşe göre yönetici bu endişeyle Lisa'nın şirketiyle temasa geçti ve onlara yanıt vermeleri için yalnızca ay sonuna kadar süre vereceğini söyledi. Netizenler bu konuda ikiye bölündü. Bazıları Gabriel Moses'ın Lisa ve ekibinin açıkça onu kopyaladığı için haklı olarak kızdığını söyleyerek onu savundu. Öte yandan Blinks'ler Twitter'da Lisa'yı bunun ortak bir kavram olduğunu ve Gabriel'ın buna sahip olmadığını söyleyerek savundu. Benzer konsepte sahip çeşitli sanatçıların bulunduğunu belirterek her halükarda suçlunun Lisa değil, müzik videosunun yönetmeni Henry Scoldfield olduğuna dikkat çektiler. Lisa'nın şirketi YG Entertainment ise bu iddialara henüz yanıt vermedi. Çıkışlarından bu yana IVE'in popülaritesi hızla artarken üyeler de eleştiri yağmuruna tutuldu. Son zamanlarda IVE üyelerinin hamburger yeme şeklini gösteren videolar TikTok'ta viral oldu ve çeşitli tepkiler aldı. Videolarda Rey dışındaki tüm üyelerin hamburgerlerini çatalla yediği, hatta bazılarının iç malzemeyi çıkarıp öyle yediği görülüyor.
Birçok netizen IVE'ın hamburger yeme şeklini eleştirerek bunu garip ve alışılmadık buldu. Bazıları ise grubun gereksiz yere nefret aldığını savundu. Bu kişiler IVE üyelerinin sahne makyajlarını bozmamak için bu şekilde yemiş olabileceklerini ve bu durumun çok abartıldığını belirtti. Benzer şekilde bazıları çatalla yemenin daha pratik olduğunu ve makyajlarını korumalarına yardımcı olduğunu söyledi. Bu kişiler daha önce Wonyoung'un çilek yeme şeklinin eleştirilmesini örnek göstererek kadın idollerin en ufak şeylerden bile eleştiri alabildiğini belirtti. IVE'ın büyük bir hayran kitlesi olduğu için bu tarz eleştiriler alması kaçınılmaz. Ama çoğu hayran grubun sürekli olarak mercek altında tutulmasını ve en önemsiz görünen şeylerden bile eleştirilmesini haksız buluyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.